Aklınızdaki kişi sizin çok adil ve duygusal ilişkilerinizde de adalet çerçevesinde bir ilişki yaşamayı tercih eden bir yapıda olduğunuzu düşünüyor. Kendi davranışlarındaki belirsizliği, duygusal ikilemleri, hayatındaki belirsizlikleri ortadan kaldırması gerektiğini düşünüyor. Sizin her zaman duyguların peşinden gitmeye daha atak bir enerjide olduğunuzu, ona her zaman yol gösterebilecek kadar zeki ve öncü bir enerji olduğunuzu düşünüyor. Hayatına iyi gelmiş olabilirsiniz. Ön sezileriniz yüksek olabilir. Onu hissettiğinizi veya öylesine karşısına çıkmadığınızı düşünüyor. Ona bir şeyler öğreten bir enerjiniz var. Tecrübelerden ziyade aynı zamanda sizinle yaşadıkları da bu kişiyi belli ki büyütüyor. Bazen konfor alanından çıkmak istemese bile bu dönemlerde kritik bir süreç olduğunu ve kendisini, duygularını doğru bir şekilde kontrol edip size o şekilde yansıtması gerektiğini düşünüyor. Yani fevri çıkışlar, ani davranışlar, duygusal ikilemlere yer kalmadığını çok iyi biliyor. Sizin sistemlerinizi de anlıyor olabilir. Videolarımız sadece bizi takip edip beğenen arkadaşlarımız içindir. Arkadaşlarınıza paylaşarak enerjimizle uyumlanmayı unutmayın.